Okulumuzdaki öğrenciler evlerinden okullarına e, servislerini kullanmayarak bisikletlerle gidip gelecekler.
Öğrenciler artık okula servisle değil bisikletle gidip gelecek.
Bir aylık süreçte 50 kişilik öğrenci grubumuzla deneysel bir çalışma başlatacağız. Eğer proje takdir görürse çocuklarımız ve ailelerimiz tarafından hatta okullarımız tarafından kabul görürse yaygınlaştırmayı planlıyoruz.
Bolu Bağışçılar Vakfı'nın enerji ve su tasarrufu hibe programı kapsamında desteklemeye uygun gördüğü Tabiatın Kalbi Bolu Bisiklet Amatörleri Derneği'nin Evden Okula Bisikletle Güvenle projesi başlıyor.
Bolu'da diğer okullarda da derneğimizle beraber zaten profesyonel arkadaşlarımız yanımızda olacaklar. Devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Proje kapsamında 50. Yıl Ortaokulu öğrencileri Tabiatın Kalbi Bolu Bisiklet Amatörleri Derneği koordinatörlüğünde evlerinden okullarına bisikletlerle gidip gelecek.
50. yıl ortaokulunda yaklaşık 50 tane öğrenciyle bir e, çalışma başlatacağız.
Projeyle öğrencilerin ve ailelerinin bisiklet ve trafiğe olan bakış açılarının değiştirilmesi düşünülüyor.
Projeyi de ilerletmek açısından ileride bisiklete binen sayısı artsın diye, bisikletli daha fazla insan olsun diye biz kasklı, tişörtlü, eldivenle çıktığımızda bize uzaylı gözüyle bakmasınlar, daha fazla kişi olsun diye böyle bir proje düşündük.
Proje hakkında Bolu Bağışçılar Vakfı Genel Sekreteri Öznur Akkaya bilgi verdi.
Projenin asıl amacı tabii ki çevrenin korunması, karbon salınımının azaltılarak çocuklara çevre bilincinin aşılanması, spora özendirmek, özgüvenlerini geliştirmek.
Bolu Bağışçılar Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Şerafettin Yamaner de proje hakkında konuştu.
Her güzel e, isteğe de biz Bağışçılar Vakfı olarak olumlu bakmaya çalışıyoruz. E, hepinize başarılar diliyorum.